Once again you're on your own. Lonely man, nobody can. Lonely man, nobody can. Reach through your shell to know you well and give you light, and give you light where there is night in the city.
Merhaba, zorlu sınav süreçlerini atlattın, üniversite tercihini yaptın ve artık İTÜ'desin. Aramıza hoş geldin. Bugün sana İTÜ'de neyi nerede bulabileceğini, nerede yemek yiyeceğini, nerede eğleneceğini ve neler yapılırdan bahsedeceğiz. Bizi takip et, neler yapılır gel birlikte görelim. Arka kapıdan içeri girdik. Burada bizi küçük meydan gibi bir yer karşılıyor. Okuldan çıkış yaparken bir yokuş çıkmamız gerekiyor. Burası da ara sıra dinlendiğimiz bir yer. İlk girişte bisikletlerinizi koyabileceğiniz ya da elektrikli skuter kiralayabileceğiniz solda bir alan var. Buradan aşağı doğru inerseniz eğer MED'e ve ana kampüse doğru girmiş oluyorsunuz. Sağ tarafta öğrenci işleri, sol tarafta da Fen Edebiyat Fakültesi var. Buradan aşağı doğru inerken solda Süleyman Demirel Kültür Merkezi'ni görüyoruz. Burası etkinliklerin olduğu, söyleşilerin olduğu, önemli konukların ağırlandığı bir kültür merkezi.
Aynen öyle.
Bazı etkinliklerde, birçok etkinlikte aslında burası başrol oynuyor.
Aynı zamanda Fen Edebiyat'a gitmek isterseniz kısa yol.
Kısa yol olarak kullanabiliyoruz. Şuradaki yokuşu çıkmak istemezseniz eğer Fen Edebiyat'a gitmek için burası bir kısa yol görevi görüyor. Evet, az önceki yokuştan aşağı indik. Şimdi de Merkezi Derslik A, bizce kısaca MEDA'ya geldik. MED diye de çok sık duyacaksınız. MEDA demek de bazen zor geliyor bize. Burada birçok ders yapılıyor, ortak dersler oluyor. Aynı zamanda sosyalleşebileceğimiz farklı kahve mekanları da var. Şimdi size onlardan bahsedeceğiz. Şu anda MEDA'nın içerisindeyiz. Bakmayın şu anda bu kadar sakin olduğuna. Dönem başlarında burada boş sandalye bulmak imkansız hale geliyor. MEDA'da Havuz derslerini alıyoruz çoğunlukla. O derslerin birçoğunu burada görüyor olacaksınız. İçeride bir kantini, dışarıda 3 farklı kahvecisi, bir börekçisi olan bir yer burası. Aynı zamanda bir de İTÜ Store'u var. Burada İTÜ markalı tişörtler ya da sweatshirtler gibi ürünleri de alabiliyorsunuz. Gelin biraz da dışarıya görelim.
Şu an MED dışarısına doğru ilerliyoruz. MED'in içinde 3 tane kahve dükkanı var. MED'e ilk girdiğinizde en solda bulunan, en arkada bulunan kahve dükkanı Mok oluyor. Yani şu an arkamızda gözüken kahve dükkanı en arkada bulunuyor. Ortada Espresso Lab var. Aslında öğrenciler tarafından çok tercih edilmiyor fiyatlarından dolayı. Genel olarak buradaki fiyatlarda dışarıdan çok farkı yok açıkçası. Bir öğrenci indirimi gibi bir durum söz konusu değil. En başta da 1773 İTÜ Store var. Burası İTÜ'lü öğrencilere burs veriyor ve destek olduğunu iddia ediyor. Genel olarak kahvelerin çok beğenildiğini düşünmüyorum. Beğenen de var, beğenmeyen de var. Hemen gösteriyorum.
Metçim'in önündeyiz. Şimdi buradan ayrılıp bir de yemekhaneye doğru gideceğiz. Aynı zamanda bazı spor alanları var. Size onları gösteriyoruz.
Bu Metçim'lerde bazı kulüplerin eğlenceli aktiviteleri oluyor. Mesela geçen sene Cars filmini izlemiştim Meda'yı yansıtarak.
Değil mi? Evet, bir de galiba bir DJ performansı olmuştu, bir canlı müzik.
Evet, bir DJ performans falan olmuştu.
Aynı zamanda konser de olmuştu 2 sene önce.
Evet, ben onu yakalayamadım ama olmuştu yani.
<laughs> Bir de konser olmuştu burada.
Kulüpler şenliğinde.
Evet, Güneş'in konseri vardı, hatırlarsın belki.
Evet.
Ben de gidememiştim. Yaya geçidinden karşıya geçelim. O yüzden Metçim aktif olarak çok çok uğrayacağınız bir yer olacak.
Şu anda Medle Stadyum arasındaki bölgedeyiz. Burada iki tane basketbol sahası, bir tane plaj voleybolu sahası ve bir tenis kortumuz var. Arkamda yemekhane binalarını görüyorsunuz. Yemekhane binasının altında da Kovan Kafe isimli tekrar yemek yiyebileceğiniz bir işletme var. Burada bir çorba arabasını görebilirsiniz. Bir çorba arabası Arıkapı'da metrodan yeni inen öğrencilere sabah saatlerinde sıcak çorba ikram eder. Burada aynı zamanda stadyuma giderken bisiklet evini de görebiliyoruz.
Bisiklet evinde İTÜ Bisiklet Kulübü var. Burada çeşitli atölyeler düzenliyorlar. Bisiklet kiralayabiliyorsunuz, bisikletinizi tamir ettirebiliyorsunuz ve gezilere katılabiliyorsunuz.
Şimdi tenis kortlarının yanından ayrıldık ve Kovan Kafe'nin önünden geçtik. Sağ tarafımızda bir Migros var. Migros'un önündeyiz. Kafa karıştırıcı bir nokta var aslında burada Emre.
Evet. Az önce Kovan Kafe'nin önünden geçtik.
Değinmek ister misin?
Şu an Kovan'a doğru gidiyoruz. Ben de geldiğimden beri ikisinden hani arkadaşlarım çağırıyor Kovan'dayım diyorum. Yanlış yere gidip duruyorum.
Aslında çok yakın yerler ama aralarında doğru.
Evet, bir binanın iki ucu yani.
Bir binanın iki yanı.
İki yanı.
Biri ön tarafı kalıyorsa diğeri arka tarafında kalıyor.
Kovan biraz daha Med'e benzer. Kovan Kafe daha özel işletme.
Evet, Kovan aslında o bölgenin genel adı. Bizim isimlendirdiğimiz bir yer Kovan. Muhtemelen Kovan Kafe'de oradan ilham alarak kendi adına bir işletme açmış. Kovan'da daha rahatlıkla çalışabileceğimiz alanlar var.
Araba çarpıyoruz.
Kovan'da daha rahat çalışabileceğimiz alanlar var. Bir de İTÜ 1773 kafe işletmesi var. Orayı da şöyle göstereyim. Burası aynı zamanda hemen kütüphanenin yan tarafında.
Buranın iç tarafı da ders çalışmaya çok uygun, sessiz oluyor.
Pek sessiz olduğunu ben söyleyemem ama <laughs> üst katı belki olabilir belki.
Ben sessiz gördüm genelde valla. Ben sadece vize döneminde geldiğim için de olabilir içeri kısmını.
Üst katı birazcık daha sessiz, sakin. Evet, ama alt katı biraz daha kalabalık oluyor. Burada langırtlar var. Aynı zamanda 1773 İTÜ kafe var. Buradan da kahve alabilirsiniz. Şimdi Kovan'dan çıktık. Kafe olan değil, normal Kovan'da. Yemekhaneye doğru gidiyoruz. Şu an yukarıya doğru yürürken sol tarafımızda,
Mustafa İnan Kütüphanesi kalacak.
sağ tarafımızda da yemekhane kalıyor. Tam karşıda da özel işletmeler var.
Selfish var.
Bunlardan bir tanesi Selfish, Kızılkayalar.
Aynen. Kızılkayalar var.
Bir kuaförümüz, berberimiz var.
Bir tane berberimiz var, evet.
Bir banka var. Akbank.
Bir pilavcı var. Adını hatırlamadığım şu an.
Pilavcımız var. Tarihi Unkapanı pilavcısıdır muhtemelen. Hepsinde de Unkapanı pilav.
Her yerde o var zaten.
Aynen. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Saat 5 oldu. Akşam yemeği yiyeceğiz.
Şu anda yemekhanenin yanındayız. Burada hem öğlen hem akşam hem hafta içi hem hafta sonu yemek yiyebilirsiniz. 2024 Eylül ayı itibariyle de öğrenciler için öğle yemeği de akşam yemeği de 29 lira olarak zamlandı. Yemekhanede yemeğimizi yedik. Yemekhaneden çıktık. Şu an Barça olarak tabir ettiğimiz yere gidiyoruz. Çok güzel yeşillik. Meçim'den sonraki oturduğumuz ikinci yeşillik alan diyebiliriz yani. Oraya giderken de böyle bir ormanın içinden geçiyoruz.
Evet, burası aslında tam yemekhanenin karşısı. Aynı zamanda da sağ tarafta MEDA kalıyor. Bu ikisinin tam kesişiminin olduğu yerde sessiz, sakin, temiz havanın olduğu güzel bir yürüyüş yolu. Burada bir miktar merdiven çıkacağız sol tarafta birazdan.
Hemen yanımda da şu an okulumuzun halı sahası var. Arkadaşlarınızla beraber burayı kiralayıp halı saha yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir etkinlik.
Kocaman büyük bir saha gerçekten. Birçok yerden de büyük ve şu an bir yenileme çalışması var anladığım kadarıyla. Çimleri yeniliyorlar. Etrafı da yeşil bir alan buranın. Oturacak bazı yerler de var bu alanda. Güzel, keyifli vakit.
Ama çime yatın yani.
<laughs> Evet, çime.
Çime yatın.
Çime de yatılabilir. Öyle minnoş minnoş minnoş.
Bahçedeki merdivenlerden yukarıdaki yola çıktık. Şu an sağ arkamda kalan bina bilgi işlem binası. Buradan sistemsel sorunlarınız olursa halletmeye gelebilirsiniz. Bu yoldan da devam edince rektörlük ve rektörlük kütüphanesine ulaşıyoruz. Eğer Mustafa İnan'da yer bulamadıysanız ki eminim sıkça yaşayacaksınız, rektörlük kütüphanesinde de şansınızı deneyebilirsiniz.